Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu ana kadar gördüğüm belki de en komik tuzağı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok eğlenceli ve komik bir tuzak. Özellikle bullet oyunlar için, yani bir artı sıfır oyunlar için geçerli. Bir listede belki deneyebilirsiniz ama ben en çok bullet'te denemenizi tavsiye ediyorum. Ağır partide sakın denemeyin. Siyahlarla yapıyorsunuz. E, komik bir tuzak olduğu için bu tuzağa bir komedyenin adını vermeyi düşündüm. E, Almanya'da yaşayan Türk asıllı bir komedyen Özcan Cosar Tuzağı diyorum arkadaşlar bu tuzağa. Hadi gelin bakalım nasıl bir tuzak. Beyazlar D dört açtığı zaman E beş yapıyoruz. D E beşe fil C beş ile hemen filimizi çıkıyoruz. Burada tabii ki beyaz birçok hamle yapabilir ama beyazların şu ana kadar e, internette oynanan oyunlara baktığım zaman en sık yaptığı hamle at F üç. At F üçe de arkadaşlar D altı yapıyoruz. Şimdi burada şuna dikkat edin. Hızlı oyunlar olduğu için e, özellikle de bullet'te rakip daha hamlesini yapmadan biz at E yedi oynuyoruz. Yani premove diyoruz buna. Rakip ne yaparsa yapsın atımız E yediye gidecek. Eğer rakip D altı alırsa atımız anında E yediye gidiyor ve rakip hızlı oyun olduğu için de şu hissiyata kapılıyor, e, kat, e, kapılıyor. Yanlışlıkla at E yedi oynuyor. Hemen atı alıyor arkadaşlar ve oyunu kaybediyor. Çünkü burada basitçe F ikiye vuruyoruz. Şah almak zorunda, başka şans yok. Çünkü bu kareyi vezir tutuyor. Çıkamaz. Alıyor. Alınca da gördüğünüz gibi veziri kaybediyor. Ve oyunu kazanıyorsunuz. Tabi burada şöyle bir e, komik duruma düşmeyin. Bir Twitch yayıncısı buradan siyahlarla kaybetmeyi başardı. E, beyazlar E üç oynadığında fili G dörde gelip ata basmak istedi. Beyazlar bu sefer gelip fil B beş ile şah çekip atıyorum at C altı gibi hamleden sonra veziri geri aldı. Tabi buna da dikkat edin. Dedikten sonra gelin başka neler olabilir bakalım. Mesela burada rakip at F üç D altıya tabii ki piyon almak zorunda değil. Belki fil F dört gelebilir. Biz bu durumda yine at E yedi oynuyoruz. Ve rakibin ne yaptığına bakmaksızın yine premove yapıyoruz. At C altı ve diyelim ki rakip yine piyonu aldı. Atımız anında C altıya gidecek ve rakip yine atı uyuduğumuz hissiyatına kapılıp hiç düşünmeden E yedi alacak ve yine aynı şekilde veziri kazanabiliyoruz. Tabi burada e, bu tuzakla ilgili şuna da değineyim. Diyelim ki at F üçten sonra biz D altı oynadık. Rakip bu durumda at C üç tarzı bir şey oynarsa artık tuzağı yapamıyoruz. Burada tabii ki artık at E yedi gibi bir hamleyle atı vermeye çalışmayın. Çünkü bu durumda artık at beyaz veziri koruduğu için herhangi bir şekilde oradan veziri e, alma şansımız kalmıyor. Dedikten sonra umut ediyorum arkadaşlar tuzak hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.